Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir satranç oyunumuz var. Ee, arka plan müziğimiz de geldi zaten. Şimdi e, kuzenim Elif anne ile yapıyoruz. Onu tanırsınız. Videolarını pek atmadım ama şu an ilk kez tanıyorsunuz. Bugün yeni bir satranç oyunumuz var. Gecenin birinde. Yani o kadar da değil ama biraz geç. Ee, şimdi arkadaşlar başlıyoruz. Elif anneciğim istediğin taşı koyabilirsin. Şimdi arkadaşlar sessiz olalım ve arka plan müziğini dinleyelim. Karar veremedim. Hmm. Tamam şöyle. Hmm. Yok. Tamam. Evet ben piyonumu, o da atını. Ee, e, şöyle yapabilirsin böyle.
Yo yo ben bir dakika.
Böyle olmaz ki. Böyle olur.
Yo bak böyle böyle.
Öyle olmuyor işte. L L bu küçük bir üçgen gibi. Şöyle bak bu L böyle böyle.
He sen almamı istemiyorsun.
Hadi yap bakalım. İlerle. Birazdan e, şahmat yapacaksın, kazanıyorsun. Tamam Elif anne de yaptı. Şimdi ben yapacağım. Hmm.
Ben çok iyi bir taktik biliyorum.
Ama at çapraz yiyemez, haberin olsun. Çapraz onu yemiyor ki öyle. L şeklinde yiyor.
Le
Yani mesela diyelim ki bu burada, bu da burada. Böyle L şekli çizerek yiyebiliyor. Ama seninki daha farklı. Yani şöyle. Hadi sen oyna.
düz.
Ama atlayamaz ki oradan.
Tamam.
Beni geçemezsin. Yana da gidemez. Hadi arkadaşlar tıp yapıyoruz.
Aslında kalemi yiyebilirdi. Hayır şimdi de olmaz. Kaleyi yiyemezsin. Hadi öyle. Arkadaşlar çok özür dileriz. Sesimiz geliyorsa çok üzgünüz. Devam edebilirsin. Kafan gözüküyor şu an. <laughs> Biraz abarttın. Senin taşın neredeydi? Buradaydı. Ne yapıyorsun? Ha şöyle. Hayır öyle yapamıyorsun ya böyle yapabiliyorsun. Oo şahmata geldin. Yiyeceksin beni şimdi ya.
Ha. Ne yapacağım böyle?
Hayır sakın. Ne yaparsan yap kralım seni yer. Ee, istersen buraya gidebilirsin. Böyle piyonumu yersin. Piyonun korumasız kalır ve atımı direkten yersin. <gasps> Koy bakalım şuraya koy. Yani sana kalmıştı. Seni, sen benim taşımı yedin. Al afiyet olsun. İyi ki de buradaydı zaten. Hangisiyle yapsam? Senin de atın gitti artık. <laughs> Üzgünüm. Arkadaşlar ses çıkarttığımız ses gidiyorsa çok üzgünüz. Devam ediyoruz sessizlikle. Devam et bakalım. Şu an sen benim hiçbir taşımı taşını yedin sadece.
Evet biliyorum. Bu korumam altında.
Elini bırak. Zaten beni gene yiyebilirsin ben onu yersem. Çek elini.
Hmm, ben ona korumalı yapmıştım. Ben çok kötü.
Arkadaşlar çok özür dileriz. Asıl sen kaybediyorsun, üzgünüm.
Yendim seni.
E, kendi taşını yiyordu. <laughs> Hadi bir şekil yap, ben birazdan senin şahmatına geliyorum.
Ben bu piyanoyu asla yenmem. Hayır. O beni yenecek.
Ya bunu yerim ya da bunu yerim. Hmm, seçelim.
Hayır, bunu yeme.
Ya koruma diye bir şey yok. Arkadaşlar değil mi? Koruma diye bir şey yok.
Ya bunu almasın.
Zaten öyle yemez ki, çapraz yiyor bu. Yemez ki. Böyle olursa yer. Böyle yemez. Aslında seni beni yememin bir çözümü var. Sana bir yardım edebilir miyim? Ama neyse istersen oraya koy. Ben sana hiçbir şey yapmayacağım. Sen şunu hiç hayatta yemem. Söyleyeyim ben. İstediğini yap. Koydun artık. Koydun, geri almak yok. Arkadaşlar çok fazla ses gidiyor. Bak arkadaşlar arka plan duyamaz yoksa. Hadi sen devam et. Sessiz. Sonrakinde video çekmediğimiz zaman öyle yaparım belki. Hadi. Aslında sen benim piyonum buradaydı ya. Böyle yapmak yerine gidip böyle yiyebilirsin. Ama yiyemedin.
Bu düz mü?
Düz böyle yapabiliyor. Böyle yapabiliyor. Hatta istediği gibi böyle gidebiliyor. Böyle gidebiliyor. Her şekilde gidebilir.
Bu.
O sadece böyle, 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 böyle ve böyle. Ama iki kareden fazla gidemez. Arkadaşlar arkadaşıma yardım ediyorum. Kuzenim ya. Ses ol hadi. Ve öyle gidemiyor. Sadece böyle gidebilir. Böyle gidemez. Bir kare bir kare böyle gidemiyor. Hadi oynasana. Beni yemenin, yemeğin hala bir çözümü var canım. <laughs> Tekrar demek istiyorum o kelimeyi. Canım. Beni yenmenin hala bir mantığı var canım.
Ha, evet.
Hadi. Hadi canım. Bak benim bir taşımı yiyebilirsin. Hatta benim, benim bir tane e, şu ya da şunu yiyebilirsin. Ay, çok kolay.
Canım.
Canım.
Canım. Canım.
Ee, o sadece böyle gidebilir. Böyle ve böyle. Çapraz gidemez. Akıllandığım zaman gözlüğümü takarım. Düşünüyorum. Hmm.
Elif anneciğim devam edebilirsin. Elif anne kime diyorum? Zaten kimse dokunmaz onlara Öykü yokken. Hadi koy şunları.
Ben de olacağım.
Hadi devam etsene kız. Sıra sende.
Tamam. Piyonum. Nerede?
Öyle gidemez ki o. Sadece düz gidebiliyor.
Düzse ben.
Önümde de ben olduğum için gidemiyor. Beni de yiyemiyorsun. Yani o artık öyle kaldı. İlerleyemez hiçbir şekilde. Kaldı öyle hapiste. Ya nereye gitti ya?
<laughs>
Neyse arkadaşlar özür dileriz. Devam et Elif anneciğim. Şu an çok üzgünüz.
Havalarda ilerliyor.
Hı? Yo, yo ilerleyemiyor.
Havalarda ilerliyor. Gel.
Ya düzgün oynayacaksan oyna, yoksa oynamayalım.
<laughs> Şah ve mat.
Ya sen nasıl gittin? O kadar ilerleyemez ki. Üç tane ilerleyebilir en az.
Tamam. Şah ve mat.
Şah ve mat değil. Çok geç. Hayır, asla benimkini yiyemezsin. Bakarsın birisi seni yer. Ve size hoşça kal. <laughs> Arkadaşlar belki yanlış anladım ama vezirini yedim. Bana seri sadece bu kaldı. Koruması zaten. <laughs> Hadi oyna. Kuzenim şu an şaşkınlığa çevrildi.
Ha.
Seyircilerin gülmesi başlayabilir. <laughs> Hadi sessiz sessiz. Oyna hadi oyna. Çok mutluyum şu an. Ben seni yenmek için süper bir taktik buldum.
Abla. Abla.
Seyirciler sessiz. Gerisi, geriye git çabuk.
Çabuk seyirci.
Şimdi o çapraz gidebilir. Ya böyle ya da böyle ama önde doğru olduğu için gidemez. Kardeşim beni bir şekilde yiyebilirsin. Ama söylemem. Öyle olmaz. Buraya gider sadece. Çok güzel bir taktikle beni yiyebilirsin. Süper bir taktik. Bilmem.
Nasıl bir taktik?
Birazdan kaybedeceksin. Şahmat yapacağım seni. Ama şey, bu bunu yiyemez ha. Bu bunu yiyemez. Hayatta yiyemez ha.
Neyi yemez?
Bu bunu yiyemez, tamam mı? Bir şey bir şeyle yiyemez. Mesela piyon piyonu yiyebilir ama ayağını çeker misin? Arkadaşlar devam ediyoruz. Bir kocaman bir müzikle ve sessizlikle.
Nasıl yenebilirim?
Hadi oynasana. Sonrakinde dedim. Sonrakinde yaparım. Hadi. Arkadaşlar bu oyunda kopya yok değil mi? Kopya, kopya olmadığı için kopya çekmek yasak yani. İstediğin gibi yap. Oraya gitmekle hata ettin. Hata ettin.
Hayır.
Bence gitme. İstersen geri git.
Şimdi olsun.
Hayır. O çapraz, o L şeklinde yer dedim ya.
Nasıl? Aa, evet.
Koy.
Onu yapacağım.
Bu buradaydı. Bu burada.
Tamam yap. Tekrar.
Ya canımın içi. Sen anlamıyor musun? Sen buradaydın diyorum. Orada değildin. Hem böyle yiyemezsin. Arkadaşlar Elif anne bir türlü videoyu anlayamıyor ya. Özür dileriz arkadaşlar. Bayağı bir sesimiz gitti. Hadi o düzgün oyna bak. on dört dakikadır videodayız.
Seni yendim.
Hani?
Bak. Seni yendim.
E, o senin taşın. Beyazsın. Hadi bir tane oyna düzgün. Ama sen oynamıştın hani. Sen oynadın ya. Oynasana şu bir şeyle oyna.
Tamam.
Ben birazdan seni şahmat yapacağım. Çok kolay bir şekilde arkadaşlar. Şu an arkadaşlarım nasıl yapacağımı anlamışlardır diye düşünüyorum. Ee, öyle yeme. Ne hemen nerede kal? Şah ve mat. Arkadaşlar kaybetti. Bakın onun burasındakini yedim. Arkadaşlar Elif anne ne yaptığını şaşırdı. Arkadaşlar <laughs> kafasını yiyor arkadaşlar şu an. Kız kafanı yeme sonraki. Arkadaşlar iki turu oynayacağız. İkinci turu başka bir videoyla devam edeceğim. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Hoşça kalın.
Bye bye.